Merhabalar değerli Gold Para izleyicileri. Ben Mert Yılmaz, NoorCM Yurtiçi Piyasalar Satış Müdürüyüm. Bugün sizlerle yurt içi piyasalardaki son gelişmeleri biraz siyaset zemini üzerinden tartışacağız. Fikirlerimi paylaşmak isterim sizlerle. Aslında piyasalar açısından en büyük sürpriz çok da beklenmedik biçimde Sayın Davutoğlu hükümetinin görevini Cumhurbaşkanı'na teslim etmesi ve sonrasında AK Parti'de yaşanan bir kongre süreci. Bu dönemde önemli bir dalgalanmanın söz konusu olduğunu gördük. Özellikle döviz kurunda 3 liralara kadar gelen, hatta 3 liraların üstünü test eden seviyeleri gördük. Borsada bir miktar satış baskısıyla karşı karşıya kalındı. Sonrasında aslında o dönemde piyasanın merak ettiği konu kimin başbakan olacağı değil, kimin ekonomi yönetiminden sorumlu olacağı sorusuydu. Özellikle Sayın Şimşek'in görevde kalıp kalmayacağı piyasalar açısından son derece önemli bir soruydu. Ve genel beklentide, ki benim de şahsi fikrim o yöndeydi, Sayın Şimşek'in yeni kabinede görev almayacağını düşünüyorduk. Sonrasında açıklanan Bakanlar Kurulu'nda Sayın Şimşek'in Başbakan Yardımcısı olarak şöyle de iddia vardı çünkü kabinede görev alabilir ama farklı bir görevde, ekonomi dışında bir alanda görevlendirilebilir gibi bir takım söylentiler de vardı. Sayın Şimşek'in kabinede kalması ve görevini koruyarak orada kalması piyasalarda hani Şimşek rallisi dediğimiz o hızlı iyimser havayı beraberinde getirdi. Kurun tekrar hızlı aşağı geldiğini, borsanın tekrar hızlı yukarı gittiğini gördük. Sonrasında iki küçük gündem daha oluştu. Bunlardan bir tanesi daha sonra ortaya çıkan görevlendirmeden sonra Sayın Şimşek'in ünvanını ve görevini korumasına rağmen yetki alanlarının bir önceki hükümete göre biraz daha daraltılmış olması ya da yetkilerin bir kısmını Sayın Nurettin Canikli ile paylaşmış olması. Bu bir miktar şu anda yabancı yatırımcı tarafında biraz ihtiyatla izlenen bir konu. Bunu bir tarafa not etmemiz lazım. İkinci konu da hemen hükümetin kurulmasının ardından Merkez Bankası toplantısı. Aslında orada Sayın Çetinkaya'nın ilk göreve başlamasından sonra zaten üst banttan bir 50 baz puanlık bir indirim yapılmıştı. Piyasanın geneli de aslında ikinci toplantıda, yani bu geçtiğimiz toplantıda bir 50 baz puanlık indirim bekliyordu ama siyasetteki çalkantı ve kurların yükselişi acaba yapmaz mı sorusunu beraberinde getirmişti. Ben kişisel olarak o faiz indirimlerinin devam edeceğini bekliyordum ve öyle de bir karar çıktı. Buradaki beklentimin temel nedeni Sayın Çetinkaya'nın başkan olduğu ilk toplantıda özellikle enflasyon atıfta bulunması ve enflasyonu gözleyerek bu kararları alacağını söylemiş olmasıydı. Çünkü geçtiğimiz ay itibariyle çekirdek enflasyon %6,5'lar düzeyine kadar, manşet enflasyon pardon, %6,5'lar düzeyine kadar geldi. Önümüzdeki günlerde geçtiğimiz ay enflasyonu açıklanacak, Mayıs ayı enflasyonu açıklanacak. Burada yıllık enflasyonda özellikle manşette bir miktar toparlanma, yukarı doğru bir dönme söz konusu olabilir. Çünkü 6,5'a gelirken önemli bir baz etkisiyle geldik. Ama esas problem ve gözlemlememiz gereken çekirdek enflasyon. Çünkü manşetteki önemli geri çekilmeye rağmen çekirdek enflasyon çok da fazla geri gelmediğini, 9-9,5 bandında bir katılık oluştuğunu görüyoruz. Önümüzdeki dönemde enflasyonu gözlemleyeceğiz. Yıl sonu beklentisi Benim de fikrim o yöndedir. Piyasanın da genel anlamda üzerine mutabık kaldığı seviye 7-7,5'lar düzeyinde bir enflasyonla yılı kapatacağız gibi gözüküyor. Merkez Bankası'nda kişisel fikrim, işler çok daha çetrefilli bir hal almazsa bir 50 puanlık daha bir üst banttan indirim yerinin olduğunu düşünüyorum. Ama bunu iki toplantıda 25-25 mi yapar? Sadece bir 50 mi yapar? Çünkü Brexit gibi, Fed gibi bir takım değişkenler var. Ama bence gözlemlememiz gereken bir önemli konu, ben hala iç siyasetteki suların durulmadığını düşünüyorum açıkçası. Özellikle yeni hükümetin asli görevini bir yeni anayasa ve başkanlık sistemi olarak açık açık dile getirmesi belli ki buradaki yazın biraz daha sıcak geçmesine zemin hazırlayacak gibi. Orada 3 tane alternatif vardı. Aslında hala da var ama bir tanesi işte 367 milletvekilini bularak bu konunun meclisten geçirilmesini sağlamak. Şu anda muhalefet partilerinin söylemlerine bakılırsa bu olasılık çok kolaymış gibi gözükmüyor. Bir diğeri 330-367 arasında bir milletvekili sayısına ulaşarak konuyu referanduma götürmek. Bu sayının yani yeterli sayı bulunabilir mi, bulunamaz mı? Bu ayrı bir tartışma konusu ama ben açıkçası konunun referanduma götürülmesinin AK Parti tarafından biraz daha riskli olduğunu düşünüyorum. Çünkü enteresan bir gelişme oldu. Bu tamamen kişisel fikrim. Mutlaka katılanlar olacaktır, katılmayanlar olacaktır. Ama dokunulmazlıklar konusunda CHP'nin kısmi evetiyle konunun meclis içinde hallolmuş olması, yani bir referanduma gerek kalmaması, bu başkanlık seçimi işinin referanduma gitme olasılığını bence zayıflattı, hatta ortadan kaldırdı. Çünkü son zamanlardaki genel beklenti her iki konunun da, yani dokunulmazlıkların kaldırılması ve başkanlık sistemi ya da partili cumhurbaşkanlığı beraber tek sandıkta oylanması yönündeydi. Dolayısıyla dokunulmazlıklar konusu referanduma gitmeden mecliste çözülünce tek gündem maddesi referanduma gitmek çok şey değil, olası gibi gözükmüyor. Ben hala uzun zamandır dinleyenler, izleyenler biliyorlardır. Bir erken seçim olma ihtimalinin çok daha kuvvetli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Oradaki genel yaklaşımımı da kısaca bir kez daha özetleyeyim. Yeni, yani bir seçim olursa oluşacak yeni parlamentonun 2 ya da 3 partiden oluşması, hatta 3 partiden oluşması bile başkanlık konusunun meclis içinde çözülmesine yeterli sayıda milletvekili bulmasını sağlayacaktır. Ama burada bir parantezi altını kalın çizgilerle çizerek belirtmekte fayda var. MHP Kongresi bence bu bütün bilinmeyenli denklemin ana unsuru. 10 Temmuz'da bir kongre yapılacağı söyleniyor MHP'de. Mevcut yönetimin bu kongreyi yapmaya yetkin olmadığı, ehil olmadığı hukuken iddiaları var diğer başkan adayları tarafından. Burası ayrı bir tartışma konusu. Hatta şu söyleniyor, kongre yapılabilir ama tüzük kongresi yapılmadığı için herhangi bir delege konuyu hukuka götürür ve kongre geçersiz sayılabilir gibi. Bunlar çok anlayabildiğimiz ve yorumlayabileceğimiz şeyler değil. Ama özetle şunu söyleyebilirim ki kongre yapılmadığı sürece ya da yapılıp Sayın Bahçeli'nin görevde kaldığı sürece bence iktidar partisi açısından bir seçime gitmek çok daha kolay ve istenilen sonucu almasına yardımcı olabilecek zemini hazırlar. Ama Kongre yapılır ve diğer adaylardan bir tanesi ki özellikle kamuoyunda Sayın Akşener'in kazanması durumunda bu AK Parti'den de CHP'den de bir miktar oyun MHP'ye gitmesi demek. O siyasi denklemin bir kez daha yeniden kurgulanmasına, o senaryoların bir kez daha gözden geçirilmesine neden olabilir. Ama özetle şu da söylenebilir ki HDP'nin baraj altında kalması, ki bağımsız milletvekilleriyle girebilir tabii, o ayrı bir tartışma konusu ama HDP'nin baraj altında kalması bile şu anda AK Parti'nin bu konuyu, başkanlık konusunu yine de bir seçim sonrasında meclis içinde çözme ihtimalini güçlü kılıyor. Bu senaryonun hayata geçmesi ya da şunu söyleyeyim, önümüze bir sandık daha gelecek aslında. Bu sandık bir referandum sandığı mı olacaktır, bir erken seçim sandığı mı olacaktır? Onu şu anda çok kestirmek mümkün değil ama bir erken seçim olması bunun adının ya da bu belirsizliğin böyle sürmesi ve dışarıdan da gelebilecek FED etkilerini de dikkate aldığımızda kurda çok aşağı gelebilecek bir yerin olmadığını düşünüyorum açıkçası. Şu an itibariyle 2.87-2.92 bandı olası geri çekilmelerde bence alım için uygun yerler gözüküyor. Ama gene şu anki şartlarda bir önceki tarihi zirvenin kırılmasının da çok kuvvetli olmadığını düşünüyorum 3.07'nin. Borsa tarafından bakıldığında da aslında işte 76.500, 80.500, 80.000 bandında bir sıkışma var. Bir band hareketi gibi. Şu anda bu bandın biraz orta noktalarında geziyoruz. O nedenle 78.500 önemli bir yer. Ama daha önemli yer bence bugün itibariyle 76.900'lere karşılık gelen 200 günlük hareketli ortalama. Oranın altına zaman zaman sarkmalar oldu ama ihlal oldu. Yani tekrar döndü, toparladı. Eğer 200 günlük hareketli ortalamanın altına kalıcı biçimde inilir ve orada kalırsa kuvvetle muhtemelen bir satış baskısıyla karşı karşıya kalınması ve 73.000 seviyelere kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Olası iyimser senaryolarda ben şu anda 80.000, 80.500 bandına kadar yaşanacak hareketleri tepki alımı olarak değerlendiririm. Kısa vadede görmüş olduğumuz bir önceki zirve olan 87.000 seviyelerin ise şu anda aşılma ihtimalinin biraz zayıf olduğunu düşünüyorum. Hepinize sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.